Arkadaşlar şu anda tuz yalattırıyorum. Ee, içinde tuz var. Şu anda tuz yiyorlar. Ee, birazdan da e, şey yapacağım. Ee, annemizi bir sağmak için deneyeceğim. Eğer göğüsleri e, sütü verirse bakacağız bakalım. E, bir, birkaç arkadaşımız da yazdı zaten oğlağı ayırman lazım diye. E, ayırınca da çok bağırıyor ama bilemiyoruz. Bakalım deneye deneye öğreneceğiz. Gel kızım sen de ye. Hadi. Sen de ye şeyden, tuzdan. Behlül dur. Bak bayan, bayana öncelik dahil. Tanı. Hadi bakalım. Ha. Ha. Yiyin bam, yiyin bam, yiyin bam. <laughs> e, bu tuz e, dudak mantarı falan oluyorlarmış herhalde arkadaşlar. Şu kahverengi var ya, çok çılgın bir şey. Gel kızım gel, tuz vereceğim sana. Gel gel. Gel bak gel. Hah, şu anneden gör de ye hadi. Gel. Gel doğuşmayın, doğuşmayın. Gel gel gel. Gel gel gel. Hah, aferin benim kızıma. Sen sen yemedin, gel buraya gel. Kahve. Kahve. Gel kızım. Bu o kahve çok çek, çekingen arkadaşlar. Aşırı derece çekingen. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Aslında bu tuz bunların tuzu değil arkadaşlar. Bakın bakın şey Behlül'e bakın ne yapıyor bak. Ne yapıyor lan? Dişlerim gıcırda diyorum. Aslında bu tuz bunların değil arkadaşlar. Bunların kaya tuzu olması lazım. Yani bildiğiniz kaya gibi bir tuzlar var ya. Onlardan. Şu yavruya da bir yedirebilseydik. Korkutmadan. Dur, dur. Korkma kızım, gel buraya gel. Yeme sen yeme. <laughs> Korkuyor. Neye korkuyorsun? Zibidi. Şu annemizi bir sağmaya çalışalım. Ben diyordum ki bu tuzu bitirirler. Ee, buna da sağarız. Ama bitiremediler. Kızım bir daha bakacağım mı tadına? Yok. Panzer. Buradayım oğlum, dur. Dur, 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 dur.
Dur kızım. Arkadaşlar süt geliyor da çok az geliyor. Meme, hani memeyi tam böyle kavra, kavrayıp da aşağı doğru e, indiremiyoruz. Nasıl durduracağız bilmiyorum. Dur, dur, dur. Bak, bak. Bak ben, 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 ben senden güçlüyüm biliyor musun? Zorlanma. Zorlaşma. Dur. Dur bakayım dur. Bir bakayım dur. Dur. Ama geliyor arkadaşlar. Vallahi geliyor. Az bir şey geliyor. Arkadaşlar çok az bir şey geliyor. U- uçları çok e, ince olduğu için ele gelmiyor. E, herhalde dediğim gibi arkadaşlarımızın da anlattığı gibi oğla ayrı tutmak lazım ki göğüsleri şişsin ve ele gelsin sağım için. Şu anda geliyor ama böyle çok zorlayınca az şey ucuna geliyor, o atıyor, başka gelmiyor arkadaşlar. Sonra aynı balon az bir şey şişer de geri iner ya. Aynı onun gibi düşünün arkadaşlar. Tamam kızım, ellemiyorum. Senin olsun sütün.